Masaj inanılmaz rahatlatıcı dostlar. Hadi size Kamboçya Siem Reap'e nasıl geldiğimi anlatayım. Başlamadan önce takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Herkese bir Bangkok sabahından günaydın dostlar. Bugün Bangkok'taki son günümüz. Sıradaki durağımız Kamboçya. Siem Reap'e gideceğiz, Angkor Wat'ı gezeceğiz. Yeni bir sürü macera bizi bekliyor orada. Tayland'dan da bir arkadaşımız bizi havaalanına bırakmayı teklif etti. Tabii ki kabul ettik. Onunla beraber havaalanına doğru yola çıktık şu an. Havaalanında görüşmek üzere. Bana da öyle geliyor. Uçuşumuzdan yaklaşık 3 saat önce geldik dostlar. Şimdi valizleri verip benim biraz çalışmam lazım uçuşa kadar. Uçakta görüşmek üzere. Hello. Dostlar uçaktayız. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakika rötarımız oldu. Yolculukta bir 1 saat 1,5 saat sürecek. Sonrasında Siem Reap'te bulacağız kendimizi. Bu arada ne kadar güneş kremi sürsem de bakıyorum alnım falan bir soyulmuş. Garip bir şeyler oluyor ama sürmeye devam edeceğim. Bangkok'tan yaklaşık 1 saatlik bir uçuşla eğer rötar olmazsa dostlar Kamboçya'ya gelebiliyorsunuz. Siem Reap'teyiz şu anda. Biraz da yorgunluk var. Bir hostele gidelim, bir hostelimizi bulalım. Biraz dinleyelim, ondan sonra hadi birlikte şehir turuna başlayacağız. Uçakta dostlar size şöyle iki tane form verilecek. Bir tanesi yanınızda gümrüğe tabi eşya olup olmadığını gösteren bir şey. Diğeri de buraya varırken vize almanızı sağlayan bir evrak. Bu ikisini doldurmanız bekleniyor. Biz de şimdi indik Evren'le. Evren'le gezeceğiz buraları. O formları dolduracağız. Ondan sonra karşıdaki Vize kontuarlarından geçiş yapacağız. Vizemizi aldık ama böyle saçma bir şey olamaz. Şu arkamda gördüğünüz 9 tane kontuarda yaklaşık 15 kişi çalışıyor ve her birinin görevi bir tane damga basmak. Böyle bir verimsizlik ben hayatımda görmedim. Şimdi de ülkeye giriş işlemlerini yapacağız. Bu bölgelerde herhangi bir işi yapmak için fazlasıyla zaman geçirmeniz gerekebiliyor, beklemeniz gerekebiliyor dostlar. Buna hazırlıklı olun. Vizemizi almak için 9 tane bankodan geçtik. Her birinde yani toplamda 15 kişi vardı. Bazıları hiçbir iş yapmıyordu. Ardından vizeyi aldıktan sonra ülkeye giriş yapmak için pasaportumuzla birlikte, biz pasaportumuzdaki vizeyle birlikte ekstra bir yarım saat 40 dakika daha bekledik sıra olmamasına rağmen. Sebebi de şu: pasaportu alan memur önce pasaportunuza bakıyor. Bir damga vuruyor. Damganın altına imza atıyor. Attığı imzanın üzerine başka bir damga daha atıyor. Onun altına tarih atıyor. Üzerine imzaladığınız formları zımbalıyor. Yanındakine veriyor. Arkasındakine götürüyor. O yüzden toplamda bir 2 saati bulabiliyor burada valizinizi alıp ülkeye giriş yapabilmeniz. Bu ülkede kimsenin bir acelesi yok. Bunu anladım ben daha girişten. Bakalım daha nelerle karşılaşacağız. Aslında hakikaten pratik zekalı bir milletiz. Bir işi çok kısa sürede halledebiliyoruz. O yüzden de bu şekilde halledilemediğini görünce gerçekten insanın bazen siniri bozulabiliyor. Burada da onlardan bir tanesini yaşadım. Artık bir çıkalım da bir gezmeye başlayalım. Havalimanından şehir merkezine dostlar bir bir buçuk saatlik yolumuz var. Eğer otobüsle giderseniz kişi başı 8 dolarlık bir ücreti var bunun. Biz de 2 kişi olunca pazarlık yaptık. 20 dolara taksiyle gidiyoruz. Hem de gideceğimiz yere bırakacak. Güzel bir pazarlık oldu. Trafik de çekmeyeceğiz, kalabalık da çekmeyeceğiz. Şoförümüz doğrudan bizi bırakacak gideceğimiz yere. Zaten Bangkok'un gece hayatının yorgunluğu üzerimizde. O yüzden bu servis güzel olacak.
So you go Angkor Wat tomorrow, right?
Bindiğiniz taksilerin, eğer taksiye binerseniz şöyle bir kartı oluyor. Şoför bilgileri yer alıyor içinde. Ayrıca şoförlerin de İngilizce bilgisi beni gerçekten çok şaşırttı. <clears throat> Bize tabii ayaküstü hemen yakınlarda bir tapınağın turunu satmaya çalıştı kendisi ama biz tabii acayip yorgunuz, bir hostele gidip dinlenmek istiyoruz. Akşam artık şehri turlamaya başlayacağız.
Evet,
Trafik de burada sağdan akıyor. Motor kullanmaya alışık olanlar için burası da Tayland'a kıyasla biraz daha kolay bir destinasyon.
Havaalanından şehre dönerken bir tane yerleşim yeri yok. Gitmişler 50-60 kilometre dışına yapmışlar havaalanını ve tarım alanlarının etrafından geçiyoruz. Bir tane bile yerleşim yeri yok. Düz yol. Bayağı dışında havaalanı şehrin. Hostelimize yerleştik ve şu ana kadar gördüğüm, kaldığım en iyi hostellerden bir tanesi dostlar. Açıklamalara bırakıyorum linki. Klasik her hostelde olduğu gibi şu şekilde kapalı dolaplarımız var. Bazı hostellerde bu dolaplar anahtarlı olmuyor. Burada size anahtar da veriliyor. Şu şekilde anahtar veriyorlar. Onun dışında yataklarınızda bu şekilde dipte eşyalarınızı koyabileceğiniz bir yer var. Yukarıda gizli bir kilidiniz var. Bu tarafta da açtığınızda telefonunuzu şarj edebileceğiniz iki tane priz bulunuyor. USB'den de şarj edebiliyorsunuz bu arada. O da ekstra bir özellik, hoşuma gitti. Ayrıca tasarımla ilgili gerçekten çok başarılı çalışmalar yapılmış. Gerçekten şu ana kadar kaldığım en iyi hostellerden bir tanesi. Belli ki bir mimarın dokunuşu var burada. Tweet Life Hostel isminde bir yer burası dostlar. Geldiğinizde bakın daha herhangi bir şeyini görmedim. Bir aktivite vesaire, bir tanışma toplantısı bir şeye denk gelmedim henüz haliyle ama şimdiden tavsiye edebilirim size burayı. Normalde her hostel bu şekilde olmuyor. Eğer daha önce hostelde kalmadıysanız beklentinizi bu videoya bakarak bu şekilde yükseltmeyin. Bali'de çok kötü yerlerde kalmıştım. Yine keza Budapeşte'de de çok kötü yerlerde kalmıştım. Orada hastalandım hatta. Loft Hostel diye bir yerde kalmıştım. Çatı katında hasta, doktor geldi, ambulans geldi vesaire. Merdivenden çıkamıyorlar ama burası gerçekten başka bir boyut. Sol tarafta check-in yaptığınız banko var. Bakın arkasında bir havuz bulunuyor. Giriş kısmı hostelin bu şekilde. En üst katında da bir kafe bulunuyormuş. Bakın saat 7'den 4'e kadar Ocellus Cafe açıkmış. Yarın bakacağız onlara, deneyimleyeceğiz. Şimdi otelden, hostelimizden çıkıyoruz ve gezmeye başlıyoruz şehre. Siem Reap'teyiz dostlar. Hostele hayran kaldım. Söylemeden tekrar yapamayacağım. Şimdiden tavsiye ederim. Ve Siem Reap'in en meşhur caddelerinden, en ünlü caddelerinden bir tanesine gidiyoruz.
Pub Street'e doğru yola çıktık. Bulunduğumuz bölgedeki izlenimim pek gelişmiş olmadığı. Her yer tabii ki bir Asya ülkesi olması sebebiyle tuk tuk dolu dostlar. Evren şuradan geçelim istersen gel. Yaya geçidi var. Bu arada buraya gelirken Evren'le de konuştuk. İkimizin de hissettiği şey şu. Yaklaşık bir 12 gün 13 gün Tayland'da, Bangkok'ta kaldıktan sonra soldan akan trafiğe alıştık. Burada şimdi normal Türkiye'deki gibi trafik sağdan akınca bu sefer buna alışamadık. Araçlar sağdan gidince bir garip geliyor, dönüşleri bir garip, manevralar bir garip geliyor. Buna alışmamız da biraz zaman alacak gibi gözüküyor. 100 dolar karşılığı aldığımız para bu kadar. Say say bitmiyor. Sonunda aradığımız yere geldik dostlar. Bu arada dikkatli olmanızda fayda var. Thank you. Dikkatli olmanızda fayda var. Biz çünkü Google Maps'le geldik buraya o kaldığımız hostelden. Olmayan yolları varmış gibi gösterip bizi o yola sokmaya çalıştı. O yüzden belki yolu biraz uzatmanız gerekebilir ama ne denir ona? Merkezi yollardan gelmenizde fayda var. İsterseniz para bozdurabilirsiniz, dönüştürebilirsiniz dolarınızı ama mekanların menülerinde bile dolar cinsinden fiyatları yazıyor. O sebeple dolar da çok sık kullanımda burada. İster çevirirsiniz, ister çevirmezsiniz. O size kalmış. Ben çevirmeden devam edeceğim şu anda. Çünkü geriye kalan küsuratlar da cebimde kalsın istemiyorum. Dolardan devam edeceğim burada harcamaya. Şehre gelene kadar görmediğimiz bütün yapılar sanki burada gibi. Yine tam karşıda Asya'nın incisi 7-Eleven'ı görüyoruz. Sürekli açık, istediğiniz her türlü yemeği bulabildiğiniz mağaza. Biz de şimdi bir mekan seçip yemeğimizi yiyeceğiz. Oraya doğru biraz az var gibi yer. Sanki ileri doğru gidiyor gibi. Buraya da bakalım.
Bir bakalım sonra oraya gidelim.
Olur. Bakın sağ tarafta Money Exchange'i görüyorsunuz. Tabii oranları sormakta fayda var. Bu şekilde turistik merkezlerde oranlar biraz farklı olabiliyor. Komisyon alınabiliyor. Yine solda bakın Money Exchange yazıyor.
Kimer.
Şimdi oturduk. El Toro Grill diye bir yere geldik gençler. Size fiyatları göstermek istiyorum. Şaşıracaksınız buna. Bakın menülerde kendi fiyatları yok. Kendi para birimlerinden fiyatlar yok. Gördüğünüz gibi 5 dolar 75 sente bir tuna salatası yiyebiliyorsunuz. Ton balığı salatası yiyebiliyorsunuz. Biraz daha ileri gidelim. 3 dolara patates yiyebiliyorsunuz. Bu biraz pahalı. Ama az önce şinitzel gördüm.
Menüler de çok büyük bu arada. Geldiğimde onu da göstereceğim size. Şinitzel'i de göstereyim. Ben mesela el yapımı double cheeseburger istedim. 7,5 dolar demişler. 200 gram et var.
Burada balık masajı var. Birazdan onu yap.
Bakın yine şurada gözüme çarpan, Evren bundan alacak mesela. Tavuk şinitzel 5 dolar fiyat vermişler. Günün kuruna göre siz hesaplayın. Türkiye'deki fiyatlarla kıyaslayın. Haydi bir de içeceklere bakalım birlikte. Bakın yerel biraları var. 1 dolar 350 ml. Heineken var. İthal 3 dolar. Onun dışında buyurun kendi meyve suları ve çayları var. Yaklaşık 1 dolar 75 sent 2,5 dolar arasında fiyatları değişiyor. Taze kivi suyu, taze sıkılmış kivi 3 dolar 75 sent. Bunların tamamı dolar. Smoothie'lere bakalım. Mangolu smoothie dostlar 3,5 dolar. Muzlu 3,5 dolar. Tuzlu ve yoğurtlu lassi demişler 3,5 dolar. Fiyatlar gerçekten inanılmaz burada. Klasik uluslararası içeceklerden de bakın Red Bull 1.75, soda 1.75, Coca-Cola'lar 1 dolar 50 sent, 1,5 dolar civarında. Diyet nedense daha pahalı. 1 dolar 75 sent. Çay kahve yine keza 1 dolar 75 sent ile 3 dolar arasında değişiyor. Fiyatlar gerçekten şaşırtıcı derecede düşük. Ama burada önemli olan bir de lezzet ve porsiyon büyüklüğü. Siparişimiz geldiğinde onu da sizinle paylaşacağım. Bir de porsiyonları görelim. Dostlar ben şu şekilde bir hamburger söyledim. Fiyatına göre gerçekten uygun. Kocaman geldi hamburger. Eti çok kalın. Tadını da çok merak ediyorum. Tadı inanılmazdı. Porsiyon gerçekten çok büyük. Bakın burayı kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle yerel yemek değil de Avrupa menülerini tercih ediyorsanız, Avrupa'yı yemekleri tercih ediyorsanız burayı gerçekten tavsiye edebilirim. Fiyat performans açısından 10 numara bir mekan. Gelmişken bir de masaj yaptıralım dedik. Şöyle ilginç bir masaj yöntemleri var dostlar. Bu şekilde suya giriyorsunuz ve içindeki balıklar da ölü derileri ayaklarınızda yiyor ve bebek gibi ayaklarla tatilinize devam ediyorsunuz dostlar. Onun dışında bir de içecek size hediye ediyorlar. Bununsa fiyatı tabii Happy Hour'da 3 dolar, sadece 3 dolar. Aşağıdaki içeceklerden bir tanesini de size hediye ediyorlar. Ve zaman kısıtlaması da yok. Şimdi bunu deniyoruz. Evren, soktun mu sen ayağını? <laughs> Evet, sokmuş galiba ki balıklar toplanmış. Hadi ben geliyorum şimdi, dur. Bana da geldiler şimdi. Tabii Evren gıdıklı, bak itme, itme Evren. <laughs> Evren gıdıklandığı için kaldırdı ama artık oturduk, mecbur sokacağız. Oo. <laughs>
İnanılmaz yiyorlar.
Balıklara ziyafet. <laughs> Oo, acayip yiyorlar. <laughs> Nasıl Evren?
İnanılmaz gıdıklanıyorum. İnanılmaz.
Oo, <laughs> çok iyi. Oo. Acayip rahatlatıyor ama.
Aynen. Şu an alıştım.
Aynen, ben de alıştım şu an. Alışana kadar gerçekten fazlaca gıdıklandım. Bir de ayaklarımdan gıdıklanıyorum zaten ben. Ama şu anda gerçekten masajın etkisini hissediyorum. Siem Reap'te Pub Street'e geldiğinizde denemeden gitmemeniz gereken bir aktivite, bir masaj arkadaşlar bu. Diğer masajları da yaptıracağım ama bu masajı özellikle merak ediyordum. Bütün ölü deliler gidene kadar buradayım. Kamboçya'nın gerçekten yaşanılabilir bir yer olduğunu geldiğim an itibariyle anladım. Çünkü insanlar güler yüzlü, yediğimiz içtiğimiz şeyler kaliteli, uygun fiyatlı. Daha ne olsun, daha ne istenebilir ki? Dostlar, etkisini böyle beklemiyordum masajın. Terliği çok daha rahat giydim. Ve sanki ayağım bir numara, 1,5 numara sanki küçülmüş gibi hissediyorum. Daha rahat yürüyorum gerçekten. Denenmesi gereken bir şey bu. Mutlaka buraya geldiğinizde o balıklı masajı yaptırın.